Sevgili öğrencilerimiz merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bugün sizlere matematik dersinden tablo ve grafikler oluşturalım ve bu tablo grafikleri okuyup yorumlayalım adlı konumuzu anlatacağım. Konumuzun adından da anlaşılacağı üzere bugün neler yapacağız sizlerle beraber? Belli başlı olaylar ve durumlarla ilgili verilen bilgiler doğrultusunda tablo ve grafikler oluşturacağız. Ve bu tablo ve grafikleri sorular doğrultusunda cevaplayarak yorumlayacağız çocuklar. Daha öncesinde buna benzer bir video çekmiştim. Tablo ve grafikleri okuyalım, yorumlayalım adı altında. O videomu izlemeyenler varsa mutlaka izlemelerini tavsiye ediyorum. Bu videomuz onun biraz daha genişletilmiş hali şeklindedir. Eğitim kanalımdaki videolardan daha kolay bir şekilde haberdar olabilmek için eğitim kanalıma abone olmanızı bekliyorum. Abone olduktan sonra bildirimleri açmayı unutmayın. Beğeni, öneri, görüş ve yorumlarınız da benim için çok çok önemlidir. Eğitici, eğlenceli ve sıra dışı örneklerden oluşan bir derse hazır mısınız? Dersimiz başlasın o zaman. Sevgili öğrencilerimiz, günlük hayattaki belli başlı olay veya durumlarla ilgili çok daha kolay bilgi toplayabilmek ve bu bilgileri yorumlayabilmek için oluşturduğumuz çizelgelere tablo adını vermekteyiz. Daha önceki yıllarda öğrenmiştiniz. İki çeşit tablo vardı. Birisi sıklık, diğeri de çetele tablosu. Verilen bilgiler bu tablo dediğimiz çizelgelerde sayısal verilerle yer alıyorsa bu kesinlikle sıklık tablosuydu.
Beşlik çizgisel gruplardan, 5 çizginin bir araya geldiği beşlik gruplardan oluşan çizgisel verilerin olduğu tablolara da biz ne adını vermekteydik? Çetele tablosu adını vermekteydik. Şimdi verilen bilgiler doğrultusunda sizlerle beraber ne yapalım? Çetele tablosu oluşturalım ve çetele tablosunu yorumlayarak soruları hep birlikte cevaplayalım. Bahçemizde bulunan ağaç sayıları bakın bu şekilde verilmiştir. Nelerdir bunlar? Hangi ağaçlardır? Öncelikle verileri, yani verilen bilgileri çok iyi bir şekilde toplayabilmemiz gerekir. Bu bilgileri iyi bilebilirsek tablo ve grafikleri çok kolay ve düzgün bir şekilde oluşturabiliriz. Elma ağacı kaç taneymiş bakın görüyorsunuz 24. Ceviz ağacı 16, kiraz ağacı 17, kayısı ağacı 16, armut ağacı 15 ve şeftali ağacı da 25 tane gözükmekte. Biz bu verilen sayısal bilgiler doğrultusunda ne yapacağız? Çetele tablosu oluşturacağız. Çetele tablosu 4 tane çizginin üzerine yatay bir şekilde bir çizgi daha oluşturuluyor. Beşer beşer biz verilen sayıları grupluyoruz. Peki verilen sayı 5'in katları şeklinde değilse onun dışında kalan kısımları da beşlik gruplandırmadan her bir nesne ya da her bir varlığa gelecek şekilde bir çizgi gelecek şekilde bu çetele tablosunu oluşturuyoruz. Bakın çetele tablomuz oluştu bile. Elma ağaçlarına bakalım. Bakın 5, 10, 15, 20. 4 tane beşlik grup var ve bir yanında da 4 tane çizgi görmekteyiz. Buradan elma ağaçlarının 24 olduğunu anlayabiliyoruz. Ceviz ağacına bakalım. 3 tane beşlik grup var. 5, 10, 15 ve onun yanında bir çizgi var. 16 olduğunu anlıyoruz. Kiraz ağacına bakalım. 5, 10, 15. Bu sefer 2 çizgi var. Buradan da onun 17 olduğunu anlıyoruz. Kayısı ağacı da az önceki ceviz ağacı gibi aynı 16 olduğunu anlıyoruz. 5, 10, 15 bir çizgi var. Armut ağaçları 3 tane beşlik gruptan oluşmakta. 5, 10, 15 şeklinde ve şeftali ağaçlarını görmekteyiz. 5 tane beşlik gruptan oluşmakta. 25 tane olduğunu da anlamaktayız. Tabloda verilen bilgiler doğrultusunda sizlerle hep beraber ne yapalım? Soruları cevaplayalım ve tablomuzu yorumlayalım çocuklar. En az ve en fazla olan ağaçlar hangileridir baktığımız zaman çetele tablosuna? Evet, en az olanlar görüyorsunuz Baktığımız zaman armut ağaçlarının 15 olduğunu görmekteyiz. En az ağaç armut ağaçları ve şeftali ağaçlarını da tablonun en altında görüyorsunuz. 25 olduğunu görmekteyiz. En fazla da şeftali ağaçları vardır. Armut ve ceviz ağaçlarının toplamı kaçtır? Armut ağaçlarına bakıyoruz. 15 ağaç var. Ceviz ağaçları da 16. 15 ile 16'yı toplamamız isteniyor. 15 16 daha kaç eder? 31 eder değil mi? Bu iki tür ağacın toplamı 31 tanedir çocuklar. Hangi ağaçların sayıları birbirine eşittir? Baktığımız zaman ceviz ve kayısı ağaçlarının aynı sayıda olduğunu görmekteyiz. Her ikisi de 16'dır çocuklar. Bir sonraki sorumuza geçelim mi? Haydi geçelim. Bahçede toplam kaç ağaç vardır? Burada verilen ağaçların sayılarını bulalım hep birlikte. 24, 16, 17, 16, 15 ve 25. Tek tek yukarıdan aşağı doğru saydığımız zaman bu sayılara ulaşıyoruz. Bunları topladığımız zaman hangi sayıya ulaşırız? 113 sayısına ulaşırız değil mi? O zaman bahçede 113 tane ağaç olduğunu öğrenmekteyiz çocuklar. Bir çetele tablosu bu şekilde oluşturulmakta ve çetele tablosu doğrultusunda oluşan sorular da bu şekilde yorumlanmaktadır çocuklar. Sevgili öğrencilerimiz, tabloların dışında olay ve durumlarla ilgili karşılaşmış olduğumuz verileri şekillerle, nesnelerle veya çizgisel olarak ifade etmemiz gerektiğinde de grafikleri kullanırız. Birbirinden farklı grafik çeşitleri vardır. Şekil grafiği, nesne grafiği, daire ya da pasta grafiği ve sütun grafiği bunlardan bazılarıdır. Daha önceki videomda bu grafikleri tek tek tanıtmıştım sizlere. Şimdi ne yapalım sizlerle beraber? Bir şekil grafiği oluşturalım. Herhangi bir durum oluşturalım bunun için. 4A ve 4B sınıfları bir araya gelerek sınıf temsilcileri oluşturmak istemektedirler. Sınıf temsilcisi seçimi yapmak istemektedirler. Kimlerdir bunlar? Nilüfer, Rüzgar, Hira, Emrullah ve Polat aday olmuştur. Bu adayların aldıkları oylar şu şekildedir. Nilüfer 8 oy almıştır. Rüzgar 12 oy, Hira 4 oy, Emrullah 16 oy ve Polat da 20 oy almıştır.
Sizlerle beraber ne yapalım? Bu veriler doğrultusunda şekil grafiğini oluşturalım. Şekil grafiğini oluşturabilmek için ne yapıyoruz öncelikle? Dikey ve yatay olmak üzere bir eksen çizmek zorundayız. Dikey veya yatay bir çizgi çiziyoruz. Bu çizgi doğrultusunda verilen aday olan kişilerin isimlerini dikey olarak da yazabiliriz, yatay olarak da yazabiliriz. En çok kaynaklarda yatay çizginin olduğu yere adaylar veya verilen durumla ilgili varlık isimleri yerleştiriliyor. Ve dikey çizelgeye de almış oldukları oyların miktarlarını gösteren rakamları yerleştireceğiz. Ancak bu rakamları ya da sayıları yerleştirirken neye göre yerleştireceğiz? Sıfırdan başlayarak birer birer mi, ikişer ikişer mi, üçer üçer mi, dörder dörder mi? Birer birer yerleştirirsek 20 oyu bu şekilde gösterebilmek çizelgede çok çok zor olabilir. Sayılara bakalım. 8 oy, 12 oy, 4 oy, 16 ve 20 oy. Bunlar hangi sayıların katları doğrultusunda? 4'ün katları doğrultusunda değil mi? O zaman biz her bir sayıyı 4'ün katları şeklinde yazarsak daha kolay bir şekilde sığdırabiliriz çocuklar. 4, 8, 12, 16 ve 20 sayılarını da dikey çizelgeye, dikey eksene yerleştiriyoruz. Ve alta da adayların isimlerini yazıyoruz. Adayların almış oldukları oyları şimdi ne yapacağız? Burada şekil grafiğinde belirteceğiz. Şekil grafiğinin adından da anlaşılacağı üzere bu adaylar için bir şekil belirleyeceğiz. Her biri için ayrı ayrı şekil de belirleyebiliriz ya da hepsi için bir şekilde belirleyebiliriz. Nedir bu şekiller? Daire, kare, üçgen olabilir, geometrik şekiller olabilir. Yıldız, ay gibi sizin belirleyeceğiniz simge veya şekiller de olabilir. Ben bunlar için yıldız şeklini belirliyorum ve öncelikle Nilüfer'in aldığı oylar için kaç tane yıldız yerleştirmemiz gerekiyor? Her bir yıldız kaç tane oyu temsil etmekte? 4 oyu temsil etmekte değil mi? Nilüfer de 8 oy aldığına göre 2 yıldız yerleştiririz. Sırada kim var? Rüzgar var. Rüzgar kaç oy almıştı? 12. Dörder dörder sayarsak 4, 8, 12. 3 yıldız eder. 3 yıldızı da hemen yerleştiriyoruz. Sırada Hira var. Hira sadece 4 oy aldığı için 1 yıldız yerleştiriyoruz. Sırada Polat var. Polat en çok oyu almış, görüyorsunuz değil mi? 20 tane oy. 20 oyu biz dörder dörder sayarsak 4, 8, 12, 16, 20. 5 tane yıldızı şekilsel olarak yerleştiriyoruz. Ve sırada Emrullah var. Emrullah da 16 oy almış.
4, 8, 12, 16. 4 tane yıldız yerleştirmemiz yerinde olacaktır. Bakın şekil grafiğimiz çok kolay bir şekilde oluşmuş oldu. Bu şekil grafiği doğrultusunda belli başlı soruları da hep birlikte cevaplayalım. En az oy alan kimdir? Yıldızlara baktığımız zaman cevap Hira'dır değil mi? Sınıf temsilcisi yani 4A ve 4B olarak sınıfların temsilcisi kim olmuştur? Polat olmuştur değil mi? En çok oyu o almıştır. En çok yıldız onda gözükmektedir. Peki Polat temsilci adayı olmasaydı kim olurdu? Temsilcimiz kim olurdu? Burada nasıl cevaplayacağız bu sorumuzu? Polat'tan sonra en çok oyu alan kimse cevap odur değil mi çocuklar? Emrullah olacaktı değil mi? 16 oyla 4 tane yıldız görmektesiniz çocuklar. Nilüfer'in aldığı oylar Polat'ın aldığı oylardan kaç eksiktir? Ne yapacağız? Polat'ın aldığı oylardan Nilüfer'in aldığı oyları çıkaracağız çocuklar. 20 oydan bakın 5 tane yıldız görmektesiniz. 5 kere 4 20 eder. Nilüfer'de de 2 yıldız var. 8 eder. 20'den biz 8'i çıkardığımız zaman hangi sonuca ulaşırız? 12 sonucuna ulaşırız değil mi? Ve yine son sorumuz. Bu iki sınıfta kaç kişi, kaç öğrenci oy kullanmıştır? Yıldızları sayalım hep birlikte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 5 de Polat'ta var, 11, 4 tane de kimde var? Emrullah'ta var. 15 yıldız olduğunu görmekteyiz değil mi? Her bir yıldız kaç öğrenciyi temsil etmekteydi? 4 öğrencinin oyunu temsil etmekteydi değil mi? 15'te biz ne yapacağız? 4'ü çarpacağız ve bu iki sınıfta oy kullananların sayısını tespit edeceğiz çocuklar. 15 çarpı 4 kaç eder? 60 eder. Bu iki sınıfta toplamda 60 öğrenci olduğunu bulmaktayız çocuklar. Şekil grafiğinin oluşturulması ve şekil grafiği doğrultusundaki soruların cevaplanması ve yorumlanması bu şekildedir. Sevgili öğrencilerimiz, şimdi de sizlerle beraber verilen bilgiler doğrultusunda nesne grafiğini oluşturacağız. Nesne grafiği de şekil grafiği ile mantığı aynıdır. Ancak arasındaki tek fark isimleridir. Şekil grafiğinde herhangi bir geometrik şekil belirleyip o şekli kullanmaktayken grafiklerde burada o varlığı temsil eden bir nesne kullanmaktayız. Genelde kaynaklarda o varlığın kendisinin çizilmiş olduğu nesnesi kullanılarak nesne grafiği oluşturulmaktadır çocuklar.
Bir çiftlikteki hayvan sayılarıyla ilgili bilgiler bu şekilde verilmiştir. Çiftlikte hangi hayvanlar varmış? Tavuk, inek, keçi, koyun, at ve ördek. Tavukların sayısı 45, ineklerin sayısı 25, keçilerin sayısı 75, koyunların sayısı 50, atların sayısı 15 ve ördeklerin sayısı da 35'miş. Dikkat ettiğimiz zaman bu sayı hangi sayıların, bu sayılar diyeyim daha doğrusu, hangi sayının katları doğrultusundadır? 5 ve 5'in katları doğrultusundadır değil mi? O zaman biz her nesne için, her bir nesne için nesnenin 5 varlığı temsil ettiğini söyleyebilir miyiz? Evet, söyleyebiliriz ve bu doğrultuda da nesne grafiğini oluşturabiliriz. Bakın dikkat ettiyseniz bir tablo içerisinde grafiği görmektesiniz. Tablonun sol tarafında, sol kısmında hayvanların isimleri yer almakta. Sağ kısmındaki bölümde ise her bir hayvan için bir nesne, o hayvanın şeklinin olduğu bir nesne yer almaktadır. Tavuklar için tavuk nesnesi kullanılmış. Tavuk resmi kullanılmış. Koyunlar için, keçiler için, her bir hayvan için kendi resmi kullanılmış çocuklar. Tavuklara bakıyoruz. Kaç tane demiştik biz? 45 tane demiştik. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane nesne yer almakta. Koyunları da gördüğümüz zaman 10 tane nesne var bakın. Her biri 5'er tane olduğuna göre 50 olduğunu anlayabiliyoruz buradan. Keçiler kaç tane? 15 tane nesne kullanılmış görüyorsunuz. İnekler için 5 tane nesne kullanılmış. Atlar için 3 tane ve ördekler için de kaç tane nesne kullanılmış? 7 tane nesne kullanılmış. Nesne grafiğimiz bu şekilde oluşturulmuş oldu. Bu nesne grafiği doğrultusunda soruları hep birlikte cevaplayalım çocuklar. Çiftlikteki en fazla olan hayvan türü hangisidir? Grafiğe baktığımız zaman en fazla nesneye sahip 15 nesneyle keçiler görülmekte değil mi? Keçilerdir. 15 çarpı 5 75 eder değil mi? Her nesne 5 hayvanı temsil ediyor. Bir sonraki sorumuz, kümeste yaşayan hayvan sayısı kaçtır? Hangi hayvanlar kümeste yaşıyordu çocuklar? Bakın buradan farklı derslerin konularıyla ilgili soruları da cevaplamış oluyoruz. Tavuklar ve ördekler yaşamaktadır değil mi? Tavukların sayısına bakalım.
45 tane değil mi? 9 tane nesne olduğuna göre 9 kere 5 45 eder. Ördeklerde 7 tane nesne olduğuna göre 7 kere 5 35. 45 ile 35'i toplarsak 80 eder değil mi? Kümeste yaşayan hayvanlar 80 tanedir. Bir sonraki sorumuza geçelim bu grafikle ilgili. Ahılda yaşayan küçükbaş hayvan kaç tanedir? Biliyorsunuz küçükbaş hayvanlar ahılda yaşar. Nedir peki küçükbaş hayvanlar? Koyun, keçi gibi hayvanlara biz küçükbaş hayvan demekteyiz. Koyunları sayalım. Kaç tane nesne vardı? 10 tane değil mi? 10 kere 5 50 eder. Keçiler de 15 tane nesneydi. 15 çarpı 5 de 75 eder değil mi? 75 ile 50'yi toplarsak toplamda küçükbaş hayvanlarımız 125 tanedir değil mi çocuklar? Bir sonraki sorumuza geçelim. Ahırda yaşayan büyükbaş hayvanlar kaç tanedir? Burada baktığımız zaman hangi hayvan türü ahırda yaşar ve büyükbaş hayvandır? Tabii ki inekler değil mi? İneklere bakalım kaç tane nesne görmekteyiz? 5. 5 ile 5'i çarpacağız değil mi? Her nesne 5 tane hayvanı temsil etmekte. 5 kere 5 25 eder. Bir sonraki sorumuza geçelim. Ördeklerin ayak sayısı ile atların ayak sayısının farkı, ayak sayılarının farkı kaçtır? Öncelikle ördek ve atların sayısını bulalım. Kaç tane nesne vardı ördeklerden? 7. 7 kere 5 35 eder değil mi? 35 ile neyi çarpacağız biz? Kaçı çarpacağız? Ördeklerde kaç ayak vardır? Bir ördekte 2 ayak vardır değil mi? 35 ile 2'yi çarpmamız isteniyor. 35 çarpı 2 kaç eder? 70 eder değil mi? Ördeklerin ayak sayısını bulduk. Şimdi sırada atların ayak sayısını bulmakta. Kaç tane nesne vardı atlar için? 3 tane var değil mi? 3 ile de biz ne yapacağız? Kaçı çarpacağız? Kaç at olduğunu bulacağız değil mi? 15 tane de at olduğunu buluruz. 3 kere 5 15 eder. Her bir atın kaç tane ayağı vardır? 15 ile 4'ü çarparsak 60 sayısına ulaşırız değil mi? 70'ten de 60'ı çıkarırsak aradaki ayak sayılarının farkının 10 olduğunu bulmuş oluruz. Verilen bilgiler doğrultusunda nesne grafiği bu şekilde oluşturulur ve nesne grafiği ile ilgili sorular bu şekilde cevaplanır çocuklar. Sevgili öğrencilerimiz, şimdi sırada sütun grafiği var. Sütun grafiği de az önceki grafiklere benzemekle birlikte verilen bilgilerin yani veriler doğrultusunda sütunsal çizgilerle oluşturulan grafik çeşididir. Bir okulda hangi çeşit dondurmayı seversiniz adı altında bir anket düzenlenmiş olup Vanilyalı, çilekli, limonlu, çikolatalı ve karışık dondurmayı seven öğrenciler cevap vermişlerdir. Vanilyalı seven öğrenciler 20, çilekli sevenler 30, limonlu sevenler yine 30, çikolatalı sevenler 40 ve karışık dondurmayı sevenler de 50 öğrenci olarak cevap vermişlerdir. Sizlerle beraber ne yapalım? Sütun grafiğini oluşturalım. Sütun grafiği de dikey ve yatay olmak üzere birer çizgi oluşturuyoruz. Birer eksen oluşturuyoruz. Yatay kısma biz hangi isimleri vermekteyiz? Dondurma isimlerini vermekteyiz. Dondurma çeşitleri isimlerini vermekteyiz. Dikey sütuna da kaç öğrenci onu sevdiyse onunla ilgili sayısal verileri yazmaktayız. Bu sayılara baktığımız zaman hangi sayıların katları şeklindedir? 10 ve 10'un katları şeklindedir değil mi? Onar onar sayarken bu sayıların hepsini söylemekteyiz. O zaman ne yapacağız? Dikey çizelgeye 10, 20, 30, 40 ve 50 şeklinde sayıları yerleştireceğiz. Vanilyalı sevenler 20 idi. Hemen 20'yi yerleştiriyoruz vanilyalıya. Çilekli sevenler ve limonlu sevenler 30'du. Hemen onları da yerleştiriyoruz. Çikolatalı sevenler kaçtı? 40'tı değil mi? Hemen 40'ın olduğu yere kadar bir sütun çıkarıyoruz. Ve çikolatalı sütun grafiğini de oluşturmuş oluyoruz. Çikolatalı dondurmanın da yer aldığı sütun grafiğini. Ve en fazla sevilen dondurma çeşidi neydi? Karışık dondurmaydı. 50'nin olduğu yere kadar da biz ne yapıyoruz? Sütunumuzu karışık dondurmadan itibaren çıkarıyoruz. Bakın gördüğünüz üzere sütun grafiğini oluşturmuş olduk. Sütun grafiğini oluşturmak bu kadar kolaydır çocuklar. Bu sütun grafiği doğrultusunda sizlerle beraber gelin hep birlikte soruları cevaplayalım ve grafiğimizi yorumlayalım çocuklar. En az sevilen dondurma çeşidi hangisidir? Baktığımız zaman sütun grafiğimize 20 öğrenciyle birlikte vanilyalı dondurmadır değil mi? Yani sade dondurmadır. Eşit miktarlarda sevilen dondurma çeşitleri hangileridir? Baktığımız zaman 30 ile diğeri de 30 görüyorsunuz. Çilekli ve limonlu dondurmalardır değil mi? Bir sonraki sorumuz en çok sevilen dondurma çeşidi hangisidir? 50 kişinin cevaplamış olduğu, ankete katılarak cevaplamış olduğu karışık dondurmadır çocuklar. Bir sonraki sorumuzu cevaplayalım. Çikolatalı dondurma sevenler vanilyalı dondurma sevenlerden kaç fazladır? Ne yapacağız? Çikolatalı sevenlerin sayısından vanilyalı sevenlerin sayısını çıkaracağız çocuklar. Grafiğimize baktığımız zaman çikolatalı sevenler 40, vanilyalı sevenler 20. 40'tan 20'yi çıkartırsak 20 sayısına ulaşırız değil mi? Bir sonraki sorumuz, ankete katılan öğrenci sayısı kaçtır? Burada verilen dondurma sayılarını topladığımız zaman ankete katılanların sayısını çok kolay bir şekilde bulabiliriz. Vanilyalı 20 idi, çilekli ve limonlu 30'du. 20, 30 daha 50, 30 daha 80, 40 daha çikolatalı 40'tı. 120 ve karışık da 50. 50 daha eklediğimiz zaman 120'ye 170 öğrencinin bu okulda en çok hangi çeşit dondurmayı seversiniz anketine katıldığını öğrenmiş olduk çocuklar. Verilen bilgiler doğrultusunda sütun grafiğini oluşturmak ve bu sütun grafiği adı altındaki soruları cevaplamak bu şekildedir çocuklar. Sevgili öğrencilerimiz, bugün sizlerle matematik dersinde verilen bilgiler doğrultusunda tablo ve grafikler oluşturmayı öğrendik. Tablo ve grafikleri oluşturduktan sonra soruları cevaplayarak bu tablo ve grafikleri okumayı çok kolay bir şekilde öğrenmiş olduk. Umarım bu videom sizler için çok faydalı olur. Bu videomu izledikten sonra tablo ve grafikler konusunda eminim sizler de hiçbir şekilde zorluk yaşamazsınız. Dersimizin başlangıcından sonuna dek beni dikkatli ve güzel bir şekilde izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalımı takip etmenizi bekliyorum. Kanalıma abone olabilirsiniz. Beğeni, öneri, görüş ve yorumlarınız da benim için çok çok önemli. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.